Gülsüm gelinin mutfağı sade ve ferah. Beyaz dolaplar mutfağı hayli geniş göstermiş. Tezgah alnının siyah cam olması beyaz dolaplarla şık bir kontrast oluşturmuş. Aynı şekilde kulpların siyah beyaz seçilmesi de tezgah bölümünde bütünlük sağlıyor. Ocağın hemen yanındaki yıpranmış doğalgaz borusu kötü görünüyor. Kelebek model tül perde, model ve renk olarak mutfağa uygun ancak inci detayları çok klasik. Gelinimiz kahve köşesi olarak metal bir raf sistemi kullanmış ama bu alan raflardaki eşya kalabalığı nedeniyle gözü çok yoruyor. Zeminde açık gri püskül kenarlı oval bir halı mevcut. Halının ebadı mutfak için biraz küçük diyelim ve sözü mutfağın sahibine Gülsüm geline bırakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Mutfağıma yorumlar sizde.
Ben başlayayım önce ama öncelikle dış ses bir peçete alabilir miyim?
Tabii ki Şeyma'cığım, al bakalım.
Öncelikle yani yoruma başlamadan önce burası inanılmaz derecede çok.
Tozlu mu?
Evet, toz ve parmak izi.
Dün eldivenlerinde bize ikram ettin. Evinde yapsaydın keşke bunu daha e, sağlıklı olurdu.
Benim zaten toz yoktu hiçbir yerde dikkat ettiysen.
Vardı ama biz o yorumlara girmedik.
Evet. Dile getirebilirdim mesela, söyleyebilirdin. Sonuçta yoruma açık.
Burada dün evinde yarışıldı ve kameraları biliyorsun. Ne kadar kalabalığız ve siyah bir şey toz olması olması mümkün değil.
Evet. Evet. Ama kamera buraları parmak izi böyle yapamaz yani.
E, gri olduğu için ondan kaynaklaşmış olabilir.
Bunlar şu anın şu anın parmak izi değil. Olabilir. Benim evimde de genellikle gri kullanılıyor.
Peki tamam, onu senin titizliğine veriyorum.
Olabilir, verebilirsin ama çok dikkat çekici. Öyle değil mi?
E, aynen öyle.
Olabilir ama o gri ve el izi yapabilen bir şey ve şu anda ben sizi konuk ediyorum, misafir masamı hazırlıyorum, birçok şeye koşuyorum.
Ama silinebilir yani.
Onu orada dikkat etmemiş olabilirim.
Yani olabilir ama lekeli.
O öyle değildi sabah sonuçta.
Mutfağına gelecek olursak tezgahın üstü inanılmaz boş. Buranın cam olması ben tercih etmezdim böyle bir şey. Çünkü aynı şekilde lekeler falan çok var. Kulplarını sevmedim buralarını. Şuraları düz olabilirdi. Dolabın üzerindeki pembeler çok alakasız geldi bana. Bir de şu dolabın üstü bana çok boş geldi. Hani çok sanki alçak kaldı dolap.
Hı hı.
Bence.
Üst bir dolap yapılabilirdi oraya.
Evet, hani çok boş ve çok göze batıyor. Onun harici
Senin dolapların dün nasıldı? Sanki biz de yorum yapmıştık ona.
benim bayağı yüksekti.
Boştu sanki söyleyenler olmuştu.
Yok hayır, söylenmedi.
Yok, boş değildi onunki.
Benim bayağı yok hayır öyle değildi.
Öyle diye hatırlıyorum.
Bir de borun, yani ben e, belki uyumsuz sardım ama yine sardım bir şekilde. Bu burada hoş bir görüntü olmamış.
Evet. Evet. Bittiyse açıklama yapayım istersen.
Yok hayır, bitmedi.
E, bir de son olarak burası bana çok kalabalık geldi.
Hı hı.
Bayağı kalabalık geldi. Biraz daha böyle bir şeyler e, eksik olabilirdi burada.
Hepsi elimin altında ve kullanabileceğim şeyler.
Ha evet e, doğrudur ama çok böyle kalabalık, çok farkındayım onu, biliyorum kahve köşesini.
Kahve köşem orası benim. Farkındaysan. Hepsini termoslarım, kahvemi yapıyorum, koyuyorum, alıyorum. Ee, benim için zaman çok önemli. Çok yoğun çalıştığım için ve çocuklarım var.
Hı hı.
Her şeyimi de fark edeceksiniz ki yüksek aldım temizlik konusunda da olması için.
Evet. Evet.
Burada da benim sadece elimin altında kahve ile ilgili olan şeylerim var.
Ama işte çok kalabalık. Mesela o termoslar orada olmayabilir.
Evet, sana göre öyle görebilirsin. Ben kullanma aşamasıyla ilgili bakıyorum.
Sonuçta bir fin... Hı hı. Yok mesela bir fincan kahve yaptığında diğer eline de sonuçta termosu almıyorsun. Ayrı ayrı kullanıyorsun onları.
Hı hı.
O yüzden biraz daha az olabilirdi.
Ben böyle tercih ediyorum.
Tabii o senin zevkin aynen.
Bu şekilde kullanıyorum. Şeyi söyledim, açıklamalarını yapayım. Ee, yeni taşındığım için buraya e, aldığım zaman böyleydi.
Tabii. Hı hı.
Değiştirme şansım şu anda yoktu.
Evet. Hı hı.
E, takdir edersin ki yeni bir ev alıyorum.
Evet.
Bir tadilata giremem. Boru da e, açılabilmesi için hiçbir şey yapamıyorum.
Hı hı.
E, çünkü yasak kullanım açısından açılması gerekiyor. Benimle ilgili değil, doğalgazla ilgili bir durum.
Tamam.
Ben başlayayım. Bana da aynı şekilde çok karışık geldi orası. Renkler de var. Ee, tamam aynı renk kullanmışsınız ama ciddi anlamda karışık.
Hı hı. Hı hı.
En azından kapatabilirdiniz diye düşünüyorum. Ya da bazı şeyleri kaldırabilirdiniz. Aynı şekilde dolaplara ben de takıldım ve perde.
Hı hı.
Perdeler hiç hoş durmuyor.
Nasıl hoş durmuyor? Hangi açıdan?
Ee, ben daha düz veya spor bir şey beklerdim.
Ne isterdim burada olmasını veya?
Bu bana göre spor bir perde değil.
Hı hı.
İnciler var üstünde, o var bu var.
Bu
O yüzden ben spor olduğunu düşünmüyorum. Daha farklı bir şey yapabilirdiniz bence.
spordan ziyade e, bu jistik modeldir. Ve ben balkonu kullandığım için girip çıkıyorum ve ocağım orada. Oraya şöyle bir bakarsanız ocağı kullandığım için orada kızartma yapıyorum. Yağ sıçrıyorum. Titiz hanımefendi daha iyi bilir. Ee, bir tül takmam veya e, çek, o da var ama kullanmam mümkün olmadı taktığımda.
Benim de camımın yanında perde var ve düz bir şekilde tül ee, ve çok rahat kullanabiliyorum ocağımın yanında.
Hı hı.
Hiçbir yanma vesaire kızartma olmuyor.
Hı hı.
Kızartma yaptığımda da yeniden yıkıyorum.
Aynen.
Güzel durması önemli benim için.
Evet.
Benim için kullanım aşaması çok önemli.
Ya bu kullanım için iyi zaten.
Güzelliğiyle alakası değil. Kullanım olarak ben gayet memnunum. O senin tercihin. Bu da benim tercihim.
Bu beğenmediğimiz perdenin fiyatını öğrenebilir miyim?
Tabii ki de hiç sakıncası yok. üç yüz elli liraya yaptırmıştım burayı.
Dolaplarınızı aldığınızda bu şekilde miydi?
Evet, böyleydi aldığımda.
Değiştirmediniz.
Yok, hayır. Zaten yeni taşınmıştım.
E peki ben halının fiyatını bir öğrenmek istiyorum.
O da beş yüz T L.
beş yüz T L çok küçük kalmamışım burada.
Yok, hayır. Çok halı halı seven bir insan değilim evimde.
Peki bu kahve köşesi e, ne kadara mal oldu size?
Hepsi mi?
Yani kabalama.
Yani onu tam söyleyemem.
Çok kalabalık çünkü.
on bin, on beş bin olabilir.
Hmm.
Ve halıyı bence dikdörtgen uzun bir şekilde kullanmalıydınız.
Evet.
Burası hiç uygun olmamış.
İki tane tercih ediyorum. Kilim de seriyorum daha makineye atıp yıkamam açısından.
Hı hı.
Çocuklarım var çünkü. Ee, bugün size özel bunu kullanmak istedim.
Ya biraz emanet gibi böyle küçük kalmış.
Ve renkleri de uymamış. Keşke siyah beyaz bir şey kullansaydınız uzun.
Evet.
Ya ben biraz siyaha boğmak istemediğim için gri çünkü beyaz eşyalarımda.
Çok gri, çok gri durmuyor.
Dolayısıyla açık renk kullanmak istedim.
Antrasit ve neredeyse siyaha yakın. O yüzden bence uymamış.
Peki.
Aynen simsiyah duruyor.
Kızlar yorumlarınız bittiyse ben diğer arkadaşlarımı alayım yoruma.
Tabii.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Hoş geldiniz kızlar. Buyurun.
Hoş bulduk.
Mutfağımı yorumlamaya hazır mısınız?
Evet, başlayalım mutfağını yorumlamaya.
Hazırız.
Ee, öncelikle kahve köşeni e, renk uyumunu beğendim. Ama e, çok karışık gözüktü gözüme.
Hı.
E, ahşap detaylar var, siyah var, gümüş detaylar var. Orada renkli fincanlar var mesela, onları bağdaştıramadım birbirleriyle. Onun haricinde tezgahın e, bu şekilde boş mu?
Hı hı. Normalde kavanozlarım, tepsi vesaire vardı ama sanırım kahve yaparken ben topladım, onları geri koymayı unuttum.
Ha, yani çok boş gözüküyor çünkü hani normalde burada bir e, baharat seti falan gibisinden bir şey olur ama.
Evet. Evet. Şimdi yukarıda da mutfağım olduğu için orada ben yemeklerimi yapıyorum çoğunlukla.
Hı hı. Hı hı.
Baharat setlerim orada benim. Ee, burada da normalde yaptığım, kullandığım şeylerim var, kavanozlarım vardı. Onlar şu anda yok.
Yani genellikle evet boş yani.
Hı hı.
Ee, onun haricinde e, halın oval bir yapısı var.
Hı hı.
Ve buraya sanki böyle dikdörtgen şekilde halı daha güzel gider diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben ovali yakıştırdım.
Ee,
Gayet güzel görünüyor gözüme.
evet mesela şurası cam e, herhalde tezgahın üstü.
Evet. Hı hı.
E, cam detay e, mesela yani bilmiyorum, tezgahta ben hoş bulmuyorum cam detayını. E, onun haricinde
Keşke alırken yapılmamış olsaydı da ben kendi zevkime yaptırabilseydim.
hı hı. E,
İlerleyen zamanlarda öyle bir düşüncem var.
hı hı.
Sizleri misafir ederim, görürsünüz yeni mutfağımda.
Yani onun haricinde konuşacak çok fazla bir şey göremedim. Çünkü tezgahın boş vesaire. Yani e, o yüzden arkadaşıma veriyorum.
Ben bir tek e, bu perdedeki inci detaylarını beğenmedim.
Hı.
E, onun dışında kelebek olabilir, sıkıntı yok. E, ha ama burası açılmıyor. Yani burası da güzel olmuş ya, problem yok. O,
Ocaktan dolayı tercih ettim arkadaşlar.
hı hı.
Var, e, almıştım ama ocakla kullanamadım.
Bir de sadece halının rengi hani oval olmasında benim için sıkıntı yok ama hani yağ dökülür, o bu dökülür falan diye rengi açık renk.
Hı hı. Evet.
Yani biraz daha siyah gibi olsaydı.
Ondan dolayı tercih ettim çünkü makinede yıkıyorum ben bunu.
Tamam. Ee, beyaz eşyalarının fiyatlarını soracağım. Ben buzdolabını, e, bulaşık makineni, ankastreni falan ne kadar aldın?
Toplam yukarıda da var. Hepsi yirmi bin lira.
Şey, buradakiler sadece
Buradakilerini on beş bin liraya almıştık.
uygun, tamam.
Yani uygun fiyat. Normal beyaz eşya için uygun.
Hı hı. Evet.
Hanımlar, yorumlarınız bittiyse biraz da yatak odasına geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.